Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, Brawl Stars videosu çekiyorum. E, güncelleme geldiği için arkadaşlar. E, şöyle e, güncellemeye bakacak olursak arkadaşlar, yine Brawl Pass geldi. Janet geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, zaten Brawl Talk'ta da izlemişsinizdir. E, öyle arkadaşlar, nasıl bir karakter olduğunu. Arkadaşlar öyle ben biraz e, kastım yani şey altı yüz elliden düşenleri falan yaptım. Daha yapmadıklarım da var arkadaşlar. Şöyle e, kulüpteyim arkadaşlar, başka bir tane. E, şu anda çünkü o kulübü kapattık arkadaşlar. Kimse gelmediği için ben başka kulüplere katıldım. E, şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi düşenler var zaten. Arkadaşlar Hayra yetmiş binden düştü. En fazla yetmiş bin yüz yetmiş yedi olmuş zaten. Öyle arkadaşlar. E, şu şeylere bakarsak arkadaşlar. Şu e, şuradan yani en fazla şu an bin altmış beş yapan var. Yerele bakalım. Yerelde e, çıkan zaten otuz bir kişi var. Marshmallow, Beagle, Mere Panda öyle işte arkadaşlar var birkaç tane. E, öyle kasıyorlar bizimkilerden de bazıları. Neyse arkadaşlar, biz bir e, maça girelim. E, şu mister P'yi yapalım hem. Allah. Arkadaşlar bir de onu yapamadım ben fazla. Ee, arkadaşlar ben şey şurada göstereyim hemen. Allah. Burada on beş elmasa mega kutu açılıyor. Ne? Orada açılıyor on beş elmasa ama arkadaşlar ben açmıyorum çünkü e, şey açarsam onu Brawl Pass almak için bir elmas eksik oluyor. Bir elmastan da açamadığımız için giriyor arkadaşlar. O yüzden onu yapmayacağım. Şimdi girelim mister P ile maça. Ee, hadi gir. Ben almayı düşünüyorum arkadaşlar. Hem sondaki son elması aldıktan sonra alacağım. İnşallah. Aşağıda Byron var arkadaşlar. Kasıyor biraz ama. Allah vurdu bize. Git lan buradan. Adam gitmiyor ki. Hih, adam üzerine emoji bastı herhalde. Tamam. Tamam abi, çok iyi. Arkadaşlar baksanıza şuna. İki tane emoji var yan yana. Burada adam var mı? Yok. Tamam. Poco. Dur dönelim de. Takım olalım zannetsin. Sonra öldür. Vurmasaydım belki öldürmezdim de. Hayır. Ah tamam. Kule yok olmadı. Arkadaşlar aksör olabilir. Dikkat edelim. Ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar arkadan. Ee, nerede? Burada.
Arkada şarkı çalıyor ama arkadaşlar. Özür dilerim rahatsız oluyorsanız. Neyse. Neyse. Hadi. Yok. Neyse beş yüz elliyi tamamladık arkadaşlar bunu da. Ee, Nita'yı yapalım. Diyeceğim de yapsak tamam yapalım. Savaş topunda yapabiliriz belki. Savaş topu yaptım. Şöyle. Gale off. Gale var ya. Sıkıntı. Aferin. Abi. Hayır. Atarsın. Ya atamadı ya. Of ya atamadım. Neyse bir dahakine atarım ya. İnşallah. Top attı mı lan o? Attıysa helal olsun diyeceğim de yok atmamış. Bırak Norman. Aferin sana Norman. Norman'a helal olsun. Atamadım ama. Heh. Hadi. Fe, adamın adı bu arada Fefe şu an. Gidelim. Ayı koysam mı acaba? Koyayım hadi. Uy. Ha ha ha. Heh, atarsın oradan. Attı be. Sonunda. Koydum. Git lan ayı. Tamam. Nita'yı da yaptık arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar bu arada beni ekleyebilirsiniz şuradan. Gösterebilirsem. Şurada arkadaşlar yazıyor. Durdurup ekleyebilirsiniz arkadaşlar beni. Neyse ee, şimdi Allah Nita'yı yaptık. Ne yapabiliriz? Rico'yu ben bir denemek istiyorum. Şeyde savaş topunda. Onu beş yüz elli yapmaya çalışacağım. Şöyle. Uf öldürdük. Çok iyi öldürdük hem de. Basamadım tam. Aksesuar. Hadi be ölmedi. Hadi yaparsın. Atarsın onu. Hadi at. At. Ha, yes be. Helal olsun. Ee, dal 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 dal.
Hayır hayır hayır. Dikkatli olalım. Gol. Tamam. Bu maç bitti. Tekrar ilk olacağım. Bu sefer. Çünkü beş yüz yapacağım için. Kimler var? Of, adamlarda bu sefer belli var. Bizde eş bir de bull var ya. Biraz kötü. Şöyle. Allah. Ya yanlışlıkla ulti bastım. Olamaz. Ölüyor lan bizimki. Tamam. Abi değmeyin. Abi ya. Yiyecek miyiz? Şöyle. Hayır öldü. Olmaz. Ne ama öndeyiz ya. Sıkıntı yok. Yemezsek sıkıntı yok. Yersek sıkıntı var ama. Gir abi buraya. Öldü. Abi sen şunu al ya. Tamam verdim. O ölecek ama herhalde. O arkadaşlar tuş takıldı. Ben şu an basmıyorum. Kendi kendine gidiyor arkadaşlar. Elim çekip benim kendi kendine gidiyor şu an bu. Ben de bazen oluyor arkadaşlar. Oh. Fena sikerim attı. Orada adında bir anlam çıkardım ama ben. Neyse. Oyun kasıyor arkadaşlar. Böyle yapınca. Ee, nerede? Ah, buraya girdim ya. Yanlışlıkla. Heh. Ee, şuradan bir son bir maç atalım mı bilmiyorum ama ee, bir kez daha göstereceğim arkadaşlar yine de. iki P G B J Q C R dokuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada şey hani e, atamadım söyledim herhalde videonun başında. E, onları telafi etmeye çalışacağım arkadaşlar. Atamadıklarım yani bugün iki video da atabilirim belki.
Ee, bu ne? yirmi. Of, çok fena. Bunları falan da alabilirim arkadaşlar. Spike'ı beş yüz yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bir seviyeyken olmuyordu. Şimdi altı seviye yaptım arkadaşlar. Bir de Spike olanlara bu rozetten beleş veriyorlar. Beleş. Ee, öyle arkadaşlar. Neyse o zaman arkadaşlar. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.